Oy. Düşmanlar ama ısınmak için bir araya gelen yavrular. Şu anda Taşova'da 2 derece hava sıcaklığı. İş Bankası'nın önünde. Battaniyenin üstünde. Ne diyeyim ben size ya? Ay yavrularım. Süt içer misiniz? Gel, gel, gel. Gel, gel bakalım. Gelin, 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 gelin. Gelin bakalım. Gel. Oy maşallah. Acıktınız mı siz bu soğukta? Gel, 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 gel. Hoppa, döküldü, gel. Gel dökmeyelim, gel. Gel, dök. Çok üşüyorsun sen ya. Ama bize biraz bir şeyler yemen lazım ama.